Bu video Uzak Şehir dizisini sevenlere ait. Hemen Play Store'ya gir, Türkiye Gençlik Ödülleri yaz ve uygulamayı indir. Tamamen ücretsiz. Sonra en iyi erkek oyuncu Ozan Akbaba. En iyi kadın oyuncu Sinem Ünsal. En iyi yardımcı kadın oyuncu Dilin Döğer. En iyi dizi çifti Uzak Şehir Alya Cihan. Destek bizden, ödül onlardan. Hadi birlikte zirveye taşıyalım. Son olarak belirli aralıklarla oylarınızı uygulamaya dahil olup yeniden kullanabilirsiniz.